Merhaba arkadaşlar, Afacanlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Can.
Ben Efe.
Bugün sizlerle paket açma oyununun ikincisini çekeceğiz. Şimdi sırayla paket açacağız yine. Ben birinci paket açacağım, Efe de ikinci. Açmaya başlıyorum. Kaka çıktı 81'lik.
Şimdi ben açıyorum.
Tuğlan çıktı. Şimdi ben açıyorum. Papadopoulos çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Cillessen çıktı. Şimdi ben açıyorum. Camacho çıktı. Şimdi Efe açıyor.
Ben açıyorum.
Bojan çıktı. Şimdi ben de sıra. Haftanın takımından bir oyuncu çıkarttım. Fahrmann. Yeni çıkmış. Fahrmann.
Şimdi ben açıyorum.
Efe de haftanın takımından Verhaegh çıkarttı. Şimdi sıra bende. Pereira çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Dante çıktı. Şimdi ben açıyorum. Callejon çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Sezar çıktı. Şimdi ben açıyorum. O efsane çıkarttım. Larsson çıktı. 87'lik İsveçli efsane.
Sıra ben açıyorum.
Nilsson çıktı. Şimdi ben açıyorum. Lukaku çıktı. Şimdi sıra Efe'de. Maxwell çıktı. Şimdi sıra bende. Mor bir oyuncu Wijnaldum çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Şaka çıktı. Şimdi ben açıyorum.
Şimdi ben açıyorum.
Altın çıktı. Şimdi sıra bende. Varan çıktı. Şimdi bu son paketimiz. Efe açtı. Ve içinden Wilshere çıktı. Şimdi de istiyorsanız oyuncularımıza bakalım çıkan. Bana en çok Maldini çıktı. Bergkamp çıktı. Rijkaard çıktı. Silva çıktı. Bu bölüm çıkan Larsson çıktı. Bierhoff çıktı. Lewandowski, Busquets, Siyah Higuain, Terry, Pepe ve Coutinho en üst sıralarda olanlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.